Merhaba, videoma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya giriş yapıyoruz ve bu videoda yirmi dokuz Ağustos dört Eylül haftalık gökyüzü durumunun Yengeç Burcu'na olan etkilerinden bahsedeceğim. Haftaya Ay Terazi Burcu'nda başlıyoruz ve yengeçlerin Ay dördüncü evlerinde ilerliyor ve iki buçuk gün boyunca Terazi Burcu'nda ve yengeçlerin dördüncü evlerinde ilerleyecek. Tabii Ay Terazi'deyken biz daha ikili ilişkiler içinde olmak isteriz. Ee, daha e, dengeli, uyumlu e, olmak isteriz. Daha huzur isteriz. Tabii burada e, yengeçlerin de dördüncü evinde ilerleyeceği için yengeçler ailesiyle iletişim kurmak, e, ailesiyle beraber olmak isteyebilir. E, daha e, e, ev, aile, yuva konularıyla ilgilenmek isteyebilirsiniz iki buçuk gün boyunca. Daha ailenizde ilgilenebilirsiniz. Evet, ayrıca bugün Venüs-Satürn karşıt açısı devam ediyor. Pazar günü bahsetmiştim zaten bir önceki videoda. Yani ikili ilişkilerinize devam, e, dikkat edin. E, burada Venüs ikinci evinizde olduğu için para konularına dikkat edin. Beklediğiniz kazançlar, parayla ilgili e, konular e, sizin beklediğiniz hızda olmayabilir. Daha yavaş ilerleyebilir konular, gelir kaynaklarınızla ilgili e, bir takım sorunlar olabilir, kısıtlamalar olabilir, harcamalarınız olabilir. E, bu tür konulara e, yani dikkat edin. Burada zaten Venüs nereden geliyor? Dördüncü evinizden geliyor. E, evinizle ilgili bir takım harcamalar yapabilirsiniz. Yine e, arkadaşlarınızla sosyal medyadan, internet üzerinden bir takım harcamalarınız olabilir. Harcamalarınıza da dikkat edin. İkili ilişkilerinize de dikkat etmekte fayda var bu iki gün. Evet, şimdi genel olarak yengeçlerin bu pazartesi günü genel olarak durumlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi Güney Ay düğümü yengeçlerin beşinci evlerinde ve Kiron'a da onuncu evdeki Kiron'a da ne yapıyor? yüz ellilik açı yapıyor. Ve bir taraftan da Kiron e, Lilith'e dik açı yapıyor. Şimdi e, burada baktığım zaman yani yengeçler şu an keyif, konfor durumları ile ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Veya işte bir kısım yengeçler çocuklarıyla, yani çocuklarıyla e, yeterince ilgilenemiyorlar kariyerlerinden dolayı. E, işte Yapmaları gereken o sorumluluklar, işlerden dolayı bir türlü aileleriyle vakit ayıramıyorlar, çocuklarına vakit ayıramıyorlar. Bunların verdiği ciddi sıkıntılar var bir kısım yengeçlerde. Keyif konfor alanına bir türlü giremiyorlar. Sürekli bir kriz, sürekli geçmişten gelen konular, özellikle de kariyerlerinden gelen bir baskı, bir sıkıntı var. Bir türlü e, bu alandan çıkamıyorlar. Bu alanı çözemediler. Uzun zamandır bununla uğraşıyorlar. Tabi burada Kiron'un Lilith'le de e, dik açısı e, yengeçlere daha çok korku, vesvese, endişe veriyor. Hani ben bunu yapamayacağım, aşamayacağım şeklinde ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Yine e, bir kısım yengecin de yine e, işle ilgili, kariyerleriyle ilgili, işte emeklilik gibi sorunları var. E, onları bir türlü aşamadılar. E, veya bir kısım yengeç dediğim gibi hani kariyerlerinde bir takım sorunları var. E, bunlar ama geçici sorunlar. Yani bir süre daha devam edecek yengeçlerin hayatında. E, tabii ki bu böyle devam etmeyecek. Yani bu böyle sorunu devam etmeyecek. Ama sizin bazı gerçekleri görmeniz gerekiyor. Kendinizle ilgili, hayatınızla ilgili. Siz bu kısır döngünün içine niye girdiniz? Siz niye bu kadar e, sıkıntı yaşıyorsunuz kariyer hayatınızda? E, bunu aslında çözmeniz gerekiyor. Eğer bu sorunlar olmasaydı nedir? E, hayat çok normal olağan akışında akardı e, ve hiçbirimiz hiçbir sorun yaşamazdık ve hiçbir şekilde gelişemezdik. Aslında yaşadığımız her sorun bizi geliştiriyor, hayata bakış açımızı geliştiriyor ve değiştiriyor. Kendimizi ve e, sistemi tanımaya başlıyoruz her yaşadığımız sorunda. Daha da büyüyoruz. Yani birazcık olaya bu şekilde bakmak lazım, araştırmak lazım, biraz sabretmek lazım. Bu düğüm tabii ki çözülecek, böyle devam etmeyecek. E, karamsar olmaktan uzaklaşmak gerekiyor. Bu süreci daha farklı, kendinizi daha motive ederek, daha e, mutlu ederek geçirmeye çalışmak gerekiyor. E, tabii burada Güney Ay düğümünün yöneticisi olan Mars nedir? E, on ikinci evde yedi ay boyunca yengeçlerin on ikinci evinde ilerleyecek. E, tabii bu yaşadığınız sıkıntı, bir türlü o rahata eremediniz, rahatlayamadınız, konfor alanına giremediniz. E, kariyerinizde sorunlar yaşıyorsunuz ya da toplumsal statünüzle, kendinizle. Bu da ne yapacak? Sizin e, psikolojinizi çok etkiliyor. Ciddi psikolojik savaşlar verebilirsiniz. Kendinizle çok dinleyebilirsiniz.
E, kendinizle bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz psikolojinizle ilgili. Tabii burada çözüm için de uğraşabilirsiniz. Mars burada size mücadele verdirecektir. E, Güney Ay düğümü hazır Akrep'teyken, Kiron'unuz e, kariyer evinizdeyken, Koç'tayken benim size tavsiyem Mars'ınız da burada e, on ikinci evinizdeyken e, kendinizi bunları neden yaşıyorsunuz? Yani bir bilinçaltı çalışması, biyoenerji, E F T gibi çalışmalarla bunlardan arınabilirsiniz. Bunları neden e, yaşıyorsunuz? Sorunlar nedir? üç yıl önceki travmanız mı tetiklendi? beş yıl önceki travmanız mı tetiklendi? Anne karnından mı geliyor? Çocukluktan mı geliyor? Konu nedir? Neden bazı şeylere ulaşamıyorsunuz? Bunlarla ilgili çalışmalar yapmak için aslında çok uygun bir zaman. Evet, otuz Ağustos Salı gününe geldiğimiz zaman Güneş'in Jüpiter'li yüz ellilik açısı var. Evet, hemen şöyle bir ekranı temizliyorum. Evet, Güneş üçüncü evinizi tarıyor. Zaten daha çok yoğun olduğunu, daha zihinsel konularla ilgileniyorsunuz. Ee, daha e, kendinizle, daha işte belki yakın çevreniz, e, kardeşlerinizle ilgilenebilirsiniz. E, gündem daha çok burada odaklandığınız nokta zihinsel konularınız ve yakın çevreniz. E, ancak e, bir taraftan da burada e, belki işte anlaşmalar, sözleşmeler, belki bir ticaret yapmayı düşünüyorsunuz. Belki işte evden bir eğitim vermeyi düşünüyorsunuz gibi. Hani burada e, daha eğitim vermek gibi konular da olabileceğini gösteriyor. E, şimdi onuncu evinize baktığımız zaman artık hani e, kariyerinizde bir Jüpiter e, sizin kariyer evinizden geçiyor. Burada size şans ve fırsatlar getirebilir. Ancak beklediğiniz o şans ve fırsatlar olmayabilir. İstediğinizi yapamayabilirsiniz. Belki işte burada bir şeyler ticaret yapmayı düşünüyordunuz kariyer açısından ya da işte belki bir eğitim konusu düşünüyordunuz ama bunlar istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. İşte pazartesi, salı, çarşamba bununla ilgili beklediklerinizin olmaması ile ilgili bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Onun haricinde mide bağırsak sisteminize, sindirim sisteminize dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü Jüpiter burada eğer bir sorunuz varsa olayı büyütebilir, sıkıntı yaratabilir. Ama yani bu açı geçici. E, bu hafta birazcık stresli. E, o yüzden çok fazla beklenti içerisinde olmamanızı tavsiye ederim bu hafta için. Karamsarlık yaşamayın. Bu e, çünkü açı karamsarlık da verir. Motivasyonunuz düşebilir. Evet. Şimdi otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki Çarşamba gününe geliyoruz. Venüs Neptün bu sefer yüz elli açısı var.
Evet, çarşamba günü Venüs Neptün, hemen onları çevireyim şöyle. Evet. Şimdi Venüs e, yengeçlerin ikinci evlerinde, para evlerinde. Burada ikili ilişkilerle ilgili yine bir e, e, hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Özgüveninizle ilgili soru, sorun olabilir. Parayla ilgili hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bakın işte sosyal medyada belki bir ticaret yapmayı düşünüyorsunuz ya da bir eğitim vermeyi düşünüyorsunuz ya da herhangi bir iş olabilir. Belki yurt dışı ile ilgili plan projeleriniz vardı. Belki bir eğitimle ilgili bir projeniz vardı. Yani belki akademik kariyerinizle ilgili. Burada bir hayal kırıklığı gözüküyor. Yani beklediğiniz müşteri gelmeyebilir, beklediğiniz para ve kazançlar gelmeyebilir, özgüveniniz sarsılabilir. Burada bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. İkili ilişkilerle ilgili beklediğiniz e, o artış olmayabilir veya sorunlar yaşayabilirsiniz. Burada bazı para kayıpları dahi yaşama olasılığınız var. Yine bugüne de dikkat etmek gerekir. Bu açının etkileri de Salı günü başlar, Perşembe gününe kadar da devam eder. Perşembe gününe geldiğimiz zaman da Mars'ın Jüpiter'le bir altmışlık açısı var. Evet. Evet, Mars Jüpiter arasında bir altmışlık açı var. Burada evet bir e, Jüpiter'iniz onuncu evinizde ilerlediği için size bazı şans ve fırsatlar getirebilir. Ancak e, olumlu adımlar atabilirsiniz, eylemler, olumlu eylemler olabilir. E, kendinizle ilgili, sağlığınızla ilgili, psikolojik sağlığınızla ilgili, belki kariyerinizle ilgili. Ancak bu açı der ki sizin bir şey yapmanız lazım. Evet, karşınıza bir fırsat, bir şans e, çıkabilir, maddi konularla ilgili gelişmeler olabilir. Ama sizin e, bunu büyütmeniz, bir, bir takım çalışmalar yapmanız lazım. Karşınıza çıkan o şansı, o fırsatı elde edebilmek için. Yani tamamen size ait olacak bir e, enerji değil. Hani üçgen olsaydı derdim, evet siz güzel bir durum, bir fırsat yakalayacaksınız derdim. Bu karşınıza çıkacak ama alıp almamak sizin çabanıza bağlı olacak bir enerji. E, bu da yine bir iki gün öncesinden başlayıp bir iki gün e, etkisi devam edecek bir enerji. Daha yoğun bir şekilde, yani çünkü etki de yavaş yavaş uzaklaştıkça azalarak gidiyor. Evet, Cuma gününe tabii böyle bir hani sağlığınız, psikolojik sağlığınızla ilgili de bir fırsat çıkabilir. Bir bir kişi, bir durum, bir olay çıkabilir karşınıza. E, güzel bir gelişme olabilir. Bundan yararlanabilirsiniz isterseniz.
Şimdi kariyerinizle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Ee, hani bunu geliştirmek için uğraşabilirsiniz. Şimdi e, Cuma gününe geldiğimiz zaman iki Eylül iki bin yirmi ikide Venüs Plüto arasında bir yüz ellilik açısı var. yüz ellilik açı var Venüs Plüto. Evet, Venüs e, Plüton açısı yine yengeçlerin iki e, ve yedinci evlerinde gerçekleşiyor bu sefer. E, yani Venüs para evlerinde. E, burada e, maddi konularla ilgili yine ikili ilişkilerinize çok dikkat edin. Özellikle de nedir? Eşinizle, ortağınızla e, dikkat etmenizde fayda var. E, onun haricinde burada bir e, ikili ilişkilerde kıskançlık, baskı, manipülasyon gibi durumlar olabilir. Yine parayla ilgili bir takım harcamalarınız olabilir. Mesela eşten, ortaktan bir baskı görebilirsiniz. E, bir sıkıntı olabilir. E, burada hani özgüveniniz yine burada ikinci ev olduğu özgüveninizi de temsil ediyor. Ee, yine hani ikili ilişkilerinize ve para konularına hani harcamalarınız olabilir. Ee, burada bir takım gerginlikler yaşayabilirsiniz. Ee, buna da dikkat etmekte fayda var ve bu etki e, bir iki gün öncesinden başlayıp yine bir gün sonrası devam edecektir etkisi. Evet, bu hafta e, demek ki biz ne yapıyoruz? Yani Venüs'ün açıları çok iyi olmadığı için bu hafta ikili ilişkilerimize dikkat ediyoruz. Ama bu her türlü, yani yakın çevremizde olabilir, iş arkadaşımız da olabilir, sosyal medyadan da olabilir. Yani e, hiç ummadığınız yerde ummadığınız biri gelip size e, saldırarak tepki gösterebilir. E, dengesizce tepkiler gösterebilir. E, çünkü bir, bazı insanlar kendilerini maalesef bu şekilde ifade edebiliyorlar. E, konuşma e, biçimini bilmiyorlar. Saldırarak, hakaret ederek ifade edebiliyorlar kendilerini. E, bu yüzden birazcık daha e, iletişimsel konularınıza, ilişkilerinize dikkat etmenizde, e, maddi harcamalarınıza dikkat etmenizde, e, işte parayla ilgili konularınıza dikkat etmekte bu hafta fayda var. Çok büyük beklentilere girmeyin bu hafta. İşte bana çok müşteri gelecek bu hafta ya da çok fazla para kazanacağım gibi beklentiler içinde olmayın. Çünkü bu salı günden cumartesi gününe kadar etkili olacak bu konular. Evet, üç Eylül cumartesi gününe geldiğimiz zaman da Merkür Jüpiter arasında bir yüz seksen derecelik açı var.
Evet, Merkür dördüncü evinizde ilerliyor ee, ve sizin iletişim alanınız daha e, iletişimsel konular, eğitim, belki evden eğitim almayı düşünüyorsunuz. Belki e, evinizle ilgili bir takım kararlar al- almayı düşünüyorsunuz ya da alıyorsunuz. E, ama bir taraftan burada e, cumartesi günü Jüpiter'le karşıt açı var. İletişimsel konularda bir takım gerginlikler olabilir. Konuyu abartabilirsiniz, fikirlerinizi abartabilirsiniz, söylemlerinizi abartabilirsiniz. E, burada bir tartışma olur, tartışmayı abartabilirsiniz. Birazcık daha zaten hani içsel olarak uyumlu olmak istiyorsunuz ailenizle. Daha huzurlu, daha uyumlu, daha dengeli olmak istiyorsunuz ama bir taraftan da o kariyerinizdeki o sorunlar sizin gerginliğinize sebep oluyor. Bir an önce kariyerinizle ilgili bir şeyler yapmak, para kazanmak ya da o kariyer hedefinizdeki o paraya ulaşmak, e, o büyük bir para, işte bu emeklilik olur, bir tazminat olur gibi o konuya ulaşmak istiyorsunuz. E, burada bir takım gerginlikler olabilir. Evet, kariyerinizle ilgili bazı olumsuz düşünceler, artık hani bu iş olmayacak gibi düşünebilirsiniz, karamsarlığa kapana, kapılabilirsiniz. Biraz daha hani bu süreç geçici bir süreç, bunun geçmesini bekleyin. Çok fazla kendinize vesvese vermeyin. E, kariyerinizle ilgili veya evinizle ilgili bir takım kararlar almak isteyebilirsiniz ama e, bir taraftan ben biliyorum şeklinde düşünüp çok fazla e, hani biraz hata yapma olasılığı da veren bir açı aslında. Hani ben biliyorum, evet bu böyle, şu şöyle olacak ya da kariyerimde bunu yapmam lazım, bunu şunu yapmam lazım deyip aslında gerçekleri görmekten de uzaklaşabilirsiniz. O çok bilmek ya da ben bilirim şeklinde düşünmek, araştırmamak sizin yanlış yapma olasılığınızı da gösteriyor burada. Ve bu etki bir gün önce bir gün sonrası yine kendisini gösterecek, bu etkinin etkisini göreceğiz bu açının. Evet, dört Eylül Pazar gününe e, gelelim. dört Eylül Pazar günü. Evet, Pazar günü Ay Yay burcunda kapatıyoruz. Yani Pazar günü böyle biraz e, özgür olmak, uzaklaşmak, şöyle bir gezmek, bir rahatlamak isteyebilirsiniz. E, onun haricinde yine günlük hayatınızdaki o konularla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Günlük hayatınızda yapmanız gereken rutin işlerinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Veya bu alanda özgürleşmek isteyebilirsiniz. Artık işinizden, rutin hayatınızdan, sağlığınızdan, sağlık sorununuz varsa buradan böyle özgürleşmek isteyebilirsiniz. Böyle çıkın pazar günü e, uzaklaşın, gezin, bir yürüyüş yapın. Bu size bir temiz hava alın. Size iyi gelecektir.
Onun haricinde bu hafta için bir, hani gelecek hafta için bir hatırlatma yapmak istiyorum. dokuz Eylül Cuma günü Merkür Retro sürecine girecek. otuz Ekim'e kadar devam edecek. otuz Ekim'de Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Bu yüzden eğer almanız gereken elektronik aletleriniz varsa Merkür Retro dönemine getirmeyin. Çünkü hani yanlış bir e, malzeme alma, hatalı bir malzeme alma olasılığınız var. İşte internetten mesela bir malzeme seçersiniz, bakarsınız modelini yanlış almışsınız, geri göndermek zorunda kalırsınız. Ya da bozuk gelebilir gibi e, iletişimsel alanda sorunlar gelecektir Merkür Retro döneminde. Birazcık daha bu dönem e, hani e, uyarılara dikkat etmekte fayda var. Yapmanız gereken bir anlaşma, sözleşme gelirse retro döneminde e, buna da çok dikkatli okuyun. E, eğer acilse üstünden üç dört kere geçin. Yüksek sesle okuyun. Eğer acil değilse retro bitişini bekleyin. Onun haricinde evinizde sorunlu bir elektronik eşyanız ya da elektrik prizlerinizde bir sorun varsa bunlarla ilgili tamiratlarınızı yaptırın. Çünkü aniden retro döneminde sorun çıkarabilir, size sıkıntı verebilir veya yapmanız gereken bir işi yapamayabilirsiniz. Yani malzemeleriniz, eşyalarınız bozulduğu için sizi zor durumda bırakabilir. E, trafikte çok dikkat edin. Yine dalgınlık yaşayabilirsiniz. Hmm, yanlış kararlar verebilirsiniz. Retro döneminde seyahat planı yapmayın veya bir seyahate çıkmayın ama daha önce seyahat planı yapmışsınızdır, çıkarsınız. Bundan bahsetmiyorum. Retro döneminde yeni bir adım, yeni bir karar yapmamaya, almamaya çalışın. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.